Arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Şimdi sizlere eTwinning'de etkinlik nasıl oluşturulur hakkında bilgi vereceğim. Bilgisayar sayfasını açtığınızda eTwinning'e tıkladığınızda ya da eTwinning yazdığınızda Google'a herkes kendi kullanıcı ismi ve şifresiyle girebilir. Ben de burada kayıtla direkt çıkıyor, o yüzden direkt o sayfa geliyor ama sizde çıkmasa bile herkes kendi şifresiyle girebiliyor zaten. Bu şekilde bir sayfa geliyor. Bu sayfada kişiler ve etkinlikler var. Kişilerin yanında olan etkinlikleri tıkladığımda gelen sayfa bir etkinlik oluştur gördüğünüz gibi. Orayı tıklıyorum. Böyle bir yazı geliyor. O yazıyı da göndermek için tamam butonunu tıklıyorum. İki seçenek çıkıyor. Yerinde etkinlik, çevrim içi diye. Ben yerinde olanı tercih ediyorum. Oraya tıklıyorum. Çünkü çevrim içi demek online demek. Onu zaten yapmak külfetli. Onu zaten yapmıyoruz. Yapmayız da. Bunu tercih ediyoruz. Yerinde etkinliği tercih ediyoruz. Buradan etkinliğimiz her neyse onunla ilgili bir başlık yazmamızı istiyor. Burada mesela benim yaptığım bir etkinliğin başlığını yazalım. Geçen haftalarda yapmış oldum. Mesela Mevlana ile ilgiliydi benim yaptığım etkinlik. Zaten burayı doldurmadan bir diğerine geçmemize izin vermiyor. O yüzden mecburen dolduracağız. <clears throat> Mesela yazalım şu anda. Konumuz ne? Mevlana. Mesela. Herkesin de farklı oluyor. Ondan sonra burada açıklama yapmamızı istiyor. Zaten burayı da doldurmaz isek diğer kısma geçmemize yine izin vermiyor. İlle doldurmamız gerekiyor. Az veya çok bir şeyler yazmamızı istiyor. Mesela ne yazalım buraya? Mevlana ile ilgili kısa açıklama. Mevlana haftası kapsamında 7 öğüdü diyelim mesela. 7 öğüdü. Mevlana'nın öğüdü var çünkü hep herkesin bildiği gibi 7 öğüdü diyelim. Şimdi bunu yazdık. Daha çok yazabiliriz de ben mesela bir bitişik oldu, bir dakika. Ben örnek olsun diye birazcık da hızlı geçmek açısından çok üzerinde durmadım. Burayı tıklamıyoruz arkadaşlar. Bu çünkü başka bir şey. Kod haftasıyla alakalı bir şeydi. Bu geçti. Burayı asla tıklamadan sonraki aşamayı tıklıyoruz arkadaşlar. Sonraki aşamada sorduğu soru söz konusu etkinlik hakkında bize daha fazla bilgi verin. Ne zaman?
Bakın yazıyı tıkladığımda bir takvim çıkıyor karşıma. Ayların olduğu. İstediğim ayı tıklayayım. Tabii ki bulunduğum ayı tıklayacağım. Ve şunu da söyleyeyim. Bir etkinlik en fazla 10 gün sürüyor. En az istediğiniz kadar 1 gün, 3 gün, 5 gün ama en fazla 10 gün sürüyor. 10 günden fazla orada durduramazsınız zaten. Kabul etmez zaten. Mesela bugün Cuma'ydı. Mesela atıyorum yarın başlatalım etkinliği. Başlama tarihi 02.01.2021. Ne zaman sona eriyor? Mesela atıyorum pazar günü ya da pazartesi günü sona ersin diyelim. Buraya eğer resim yükleyecekseniz ki bana kalırsa yükleyin. Şuraya tıklıyorsunuz. Buraya sürükle göz ata tıklıyorsunuz. Buraya da bilgisayarınızda daha önce bulunan bir resmi seçiyorsunuz. Daha önce bilgisayarınıza internet ortamından olan bir resim. Yani şu anda internete girip de onu hani bulmak değil de daha önce olan bir resim olsa daha mantıklı. Mesela benim burada vardı masa üstünde. Daha önce bu etkinliği yaptığım için. Mesela tıkladığımda, bunu da tıkladığımda şöyle aç diye direkt buraya yüklüyor. Gördüğünüz gibi birazcık yavaş yüklese de yüklüyor. Sorun yok. Ondan sonra yüklerken şu aşağılara bakalım. Bu dil kısmı Türkçe olacak. Türkçe değilse bunu Türkçe'ye mutlaka çevirin. Burada Türkçe zaten çevirmeme gerek yok. Ne tür bir etkinlik planlıyorsunuz? Aşağıdaki seçeneklerden birini seçin diyor. Şimdi Burçak Hanım bize tanıtma ve yaygınlaştırma olsun arkadaşlar. Çünkü proje okulusunuz. Bu şekilde yapmanız daha doğru olur dediği için ben o şekilde yapmıştım. Tanıtma ve yaygınlaştırma şeklinde yapmıştım arkadaşlar. Orayı tıklamıştım. Aktivitede de etkinlik sırasında gerçekleştirilecek olan aktiviteyi kısaca açıklayın. Burayı da mesela ben pano yaptığım için pano yazmayı tercih ettim. Siz ne yapacaksanız onu yazabilirsiniz. Önemlidir. Önemli oraya bir şey yazmış olmanız. Mesela kestirmeden olsun diye ben kısaca pano yazdım. Evet. Bu arada da resmi de yükledi gördüğünüz gibi. Yüklediğim resim buraya geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi sayfayı devam ettiriyorum. Her bir aşamayı dolduruyorum. Doldurmadan diğerine geçmeme izin vermiyor zaten. Katılım şartlarını da orada tabii ki eTwinning'de arkadaş olduğum kişileri seçebiliyorum. Arkadaşım değilse tabii ki öncelikle arkadaşım olması gerekiyor. Onun için de davet göndermem gerekiyor. Dolayısıyla ondan sonra ancak o kişileri etkinliğe seçebiliyorum. Onu da söyleyeyim. Katılımcıları bu etkinliğe kaydolmak ve katılmak için neler yapmaları gerektiği hakkında bilgilendirin. Örneğin e-posta atmaları gerekiyor mu? Veya hangi odada buluşulacak ve benzeri konular demiş. Buraya da Katılımcıları mesela ne diyelim? Okulumuzun öğretmenleri diyelim. Ben çünkü öyle yapmıştım. Okulumuzun öğretmenleri diyelim. Tabii ki okulumuzun öğretmeni olmasına da gerek yok ama Burçak Hanım bir de şunu söylemişti. Katılımcıların aynı ilçede olması gerekiyor. Çünkü şu şartlarda il dışından kimsenin gelmesi mümkün değil zaten demişti. İnandırıcı olması için demişti. Aynı ilçede olmasına dikkat edin demişti toplantıda. Ne diyelim şimdi, okulumuzun öğretmenleri diyelim arkadaşlar. Bir dakika yazalım. Öğretmenleri dedik arkadaşlar. Sonraki aşamayı tıkladık. Tekrar okulumuzun adı geldi. Burayın içini tıklıyorum arkadaşlar. Lokasyon seçe geldik zaten. Aktif oldu orası gördüğünüz gibi, yanında da gösteriyorum. Şu aşamaları yaptık. Şu aşamadayız. Aşama geldikçe o kısım aktif oluyor. Başka bir konum ekleye gerek yok. Okulumda yapacağım zaten bu etkinliği. O yüzden burayı tıklamıyorum arkadaşlar. Sonraki aşamaya geçiyorum. Hemen dördüncü kısma geçti zaten. Sonraki aşama kişileri davet et. Yanında gördüğünüz üzere kişiler de okulumdaki öğretmenler ve benim kişi listemdeki kişiler çıkıyor. Ben mesela hani öylesine rastgele şey yapıyorum. Hani seçiyorum. Gördüğünüz gibi örnek olması açısından mesela artık kaç kişiyi seçeceksem mümkün olduğunca çok kişi seçelim ki o kadar hani ne kadar çok kişi beğenirse o kadar çok aktif olacaktır çünkü yaptığımız etkinlik. Mesela bir tane seçtiysem bir tane, ben örnek olsun diye şu an bir taneyi tıkladım. Dediğim gibi hepinizi, bütün kişi listemdekileri seçmemde fayda var. Aynı ilçe içinde olması şartıyla. Tekrar şu aşamaya geldim. Burada araçları seç aşamasında yine Burçak Hanım forum ve dosya arşivini aktif etmemizi söylemişti. Ha, bunu niye yapmalıyız? Etkinlik devam ederken herhangi bir değişiklik yapabileyim diye atıyorum. Belki bir resim yükleyebilirim, belki bir yazı yazabilirim, silebilirim. Bunları aktif etmezsem etkinlik devam ederken etkinliğe müdahale, yani izin vermiyor etkinliğe karışmama. Öyle söyleyeyim. Tekrar tıkladığımda ön izlemeyi, bu zamana kadar yaptıklarım sayfa olarak karşıma geliyor. Bunları sırayla yaptık ve şuradayız gördüğünüz gibi.
Böyle karşıma geliyor. Seçtiğim kişi de dahil olmak üzere. Ha, burada bitiyor mu? Hayır. Bunu da yapacağım. Teslimete de tıklayacağım. Evet, şu anda yaptığım etkinlik oluşturma bitti. Buraya tekrar tıkladığımda etkinliği sayfamda göreceğim şimdi. Etkinliklerime tıklıyorum. Etkinliklerime tıkladığımda etkinliğimi sayfamda göreceğim. Şu anda görmüş olduğunuz gibi etkinliklerimi sayfamda görüyorum arkadaşlar. Az önce sizden önce de yaptığım için iki tane etkinlik arda arda oldu. O yüzden etkinliklerimi sayfada görüyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olabilmişimdir.